Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yulaflı barın yapımını anlatacağım. Öncelikle bütün meyveleri sıcak suda 10-15 dakika kadar bekletiyoruz. 8 tane hurma, 1 çay bardağı kuru erik, 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı, 3 yemek kaşığı pekmez ve 3 yemek kaşığı tahini blenderdan çekiyoruz. Oluşan karışımı bir kaba alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı yulaf, yarım çay bardağı kuru üzüm, 1 çay bardağı fıstık, 1 çay bardağı ceviz ve 7-8 tane de doğranmış kuru kayısı ekliyoruz. Burada önemli olan cevizleri ve hatta fıstıkları dövmek. Ben fıstıkları ağza bütün gelsin diye dövmedim ama siz eğer döverseniz daha dağılmayan bir bar elde edebilirsiniz. Bütün malzemeleri birbirine geçecek şekilde yoğurduktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli bir kalıba döküp sert bir cisimle iyice yayıp sıkıştırıyoruz. Ben bardak tercih ettim. Bu aşamayı su ile ıslatıp daha rahat yapabilirsiniz. İyice sıkıştığından emin olduktan sonra 180 derecede 10-15 dakika fırına atmanız yeterli olacaktır. Fırından çıkınca bir süre soğutmaya bırakın. Soğuyunca istediğiniz şekilde ve büyüklükte kesip servise hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde sağlıklı ve enerjik bir bar yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer yaparsanız benimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.